Arkadaşlar merhaba. 9. sınıflar için çok güzel bir kitap hazırladım ve o kitabın çözümleriyle karşınızdayım. Hem çözümlerini yaparken hem de anlatımlarını yapacağım. Eğer eski bilgilerinize dair bazı hatırlatmalar yapmam gerekirse o hatırlatmaları da sizlere yapacağım. Mesela konumuz olmayan rasyonel sayılar, kesirli sayılar, ondalıklı sayılar gibi konularla ilgili işlemler yapacağımız zaman bazı kurallar hatırlatmam gerekirse o kuralları da sizlere vereceğim. Bu seneki yeni öğretim programına göre öğretmenlerin de rolü biraz değişmiş durumda. Sizlere sadece anlatıcı rolünde olmayacağız. Daha çok sizlere keşfettirmeye, buldurmaya yönelik hareketler yapacağız. Dolayısıyla derslerimiz sadece sizin arkanıza yaslanıp bizi dinleyeceğiniz dersler olmayacak. Yeni dönemde, yeni anlatımlarımızda bunlarla karşılaşacaksınız. Yani sizin de derse katılmanızı istiyoruz. Eğer ben size şimdi videoda sıkılmamanız için dersem ki şu soruyu yapın dediğimde ben aslında beklemeyeceğim. Videoyu orada durdurun ve siz çözdükten sonra benim çözümümü izleyip dinleyin. Doğru mu yaptığınızı kontrol edin. Anlaşıldı mı? Peki derslerimize başlıyoruz. Birinci temamız sayılar. Sayılar konusunda daha çok üslü ve köklü sayılarla ilgileneceğiz. Üslü ve köklü sayıların günlük hayattaki kullanımlarını bir inceleyelim. Bilim dallarında büyük sayıları ifade etmek için üslü ve köklü sayılar kullanılır. Örneğin dünyanın güneşe olan uzaklığı yaklaşık olarak 1,5 çarpı 10 üzeri 8 kilometre olarak söyleyebiliriz. Bakın burada bir üslü sayı gösterimi yaptık. İşte atomun yapısında bulunan protonun kütlesiyle ilgili bakın şöyle bir sayı var ve burada bir üslü sayı gösterimi yaptık. Geometrik hesaplamalarda köklü gösterim kullanılır. Örneğin alanı 39 metrekare olan bir karenin bir kenar uzunluğu kök 39'dur. Eğer ki 39 değil de 25 verseydim kök 25, önceki bilgilerinizi belki hatırlarsınız, kök 25 5 olarak çıkacaktı. Çünkü aslında 5'in karesidir ve dışarıya 5 diye çıkar. Fakat kökün dışına tam çıkamayan sayılar da var. İşte burada olduğu gibi 39 görürsek bu kök 39 olacak. Başka hangi alanlarda üslü ve köklü gösterimler kullanılır? Bunu araştırmanızı tavsiye ediyorum. Sizi geliştirecek bir sorudur. Bunu araştırın, arkadaşlarınızla, ailenizle tartışın. Ve bu gösterimlerin avantajları ne olabilir? Mesela düşünün. Acaba dünyanın güneşe olan uzaklığı örneğinde bu sayıyı ben daha uzun böyle yazabilirdim değil mi? Peki neden böyle yazmışım? Avantajı ne olabilir sence, bir düşün bakalım. Daha kullanışlı olabilir mi mesela? Bunları sen görmeye çalış. Peki yavaş yavaş dersimize başlayalım. Şimdi kitabı alırsanız, şu yukarıda gördüğünüz kitabı eğer alırsanız, ki bence almalısınız beni dinliyorsanız, çok da güzel bir kitap hazırladım sizlere. Burada Bazı şeyleri size keşfettirmeye çalışacağım. Sizin bulmanızı isteyeceğim. Mesela bu çalışmada yine isterseniz bu videoyu durdurup şunu yapmanızı istiyorum. Ben burada bir örnek yapmışım. Üslü ifade gösterimi bu şekilde. Bakın sonuç bu şekilde gösteriliyor. 3 tane 2'yi çarpmışım. Neden? Üstünde 3 yazdığı için mi acaba? Değil mi? Olabilir. Üstünde 3 yazdığı için 3 tane 2'yi çarpmışım. Bazıları bunu 6 diyor. Sakın ha sakın 2 üssü 3 eşit değildir 6'ya. Bu yanılgıya sakın düşmeyelim. Şöyle çarpı yapayım. 2 ile 2'yi çarpıyorsun 4, 4 ile 2'yi çarpıyorsun 8 şeklinde yazıyorsun. Buradan ne anladıysan bunları sen doldur bakalım diyorum. Burada durdur. Kitabın varsa kitabın üzerinden bunların cevaplarını yaz. Yazdıktan sonra ben devam ediyorum. Hadi bakalım. 4 tane 3'ün çarpımı 3 çarpı 3 çarpı 3. 4 tane 3'ü çarparsak 81 olur. Eksi 4'ten 2 tane var. Eksi 4 çarpı eksi 4. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 4 çarpı 4'ten de 16 olur. Eksi 5'ten 3 tane çarpmamız gerekiyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Eksi ile eksiyi çarptın artı. Artı ile eksiyi çarptın eksi çıktı. 5 çarpı 5 çarpı 5 125 olur. Burada mesela şöyle bir şey elde edebilirsin. Ben ileride yine vereceğim ama eksili bir sayının üstünde çift bir sayı varsa sonuç artı çıkıyor. Burada olduğu gibi. Eğer eksili bir sayının üstünde tek bir sayı varsa cevap eksi çıkacak. İşte burada olduğu gibi cevap eksi çıktı. Devam edelim. 1 bölü 2 üssü 5. Yani 1 bölü 2'den 5 tane olacak. Bu da 1 bölü 32 olur. Aslında şöyle de yapabilirdiniz. Eğer 2 üssü 5'in 32 olduğunu biliyorsan 1 bölü 2 olduğunda da 1 bölü 32 diyebilirdim mesela. Bakın burada ben bir şey yazmışım. Üs eksi olursa. Üs eksi olmasaydı da yapalım. 3 üssü 2 olsaydı 3 çarpı 3'ten 9 elde ederdik. Üstünde eksi varsa bakın ne olmuş? 1 bölü 9 olmuş. Ha, bakın bu eksinin görevi neymiş aslında? 1 bölülü yazmakmış. Bunu göstermişim. Madem öyle burada dur. Videoyu durdur ve şunları yap bakalım. Şuraya kadar gelebilirsiniz arkadaşlar. Yaptıktan sonra devam ediyorum. Devamını izle. Eksinin görevi 1 bölülü yazmak. 1 bölü 4 üssü 3. O da 3 tane 4'ün çarpımı olur. 1 bölü 64 elde ederiz. Yine eksiden dolayı 1 bölü önce yukarıdaki eksiyi kullanın. Bakın şu eksi beklesin. Şöyle bekliyor bakın. O zaman ne olacak?
Eksi 5'ten 2 tane çarpacağız. O da eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için 5 ile 5'in çarpımı da 25. 1 bölü 25 elde ederiz. Ya da olaya şöyle yaklaşabilirdin. Yavaş yavaş kendiniz de bazı pratiklikler geliştireceksiniz. Şimdi üssü çift olduğu için cevabı artı diyeceksin. Bu eksiden dolayı 1 bölülü yazacaksın. Ne kaldı? 5 üssü 2 yapmak kaldı. 5 üssü 2 de 25'tir. Şeklinde kendinizi böyle daha da hızlandırabilirsiniz. Peki yukarıdaki eksiği kullanıyorum. 1 bölü eksi 6 üssü 3. Eksi 6'dan 3 tane çarpacağız. Evet, bunları çarparsak eksi 1 bölü 216 olur. Kesirli sayılarda peki nasıl işe yarar? Arkadaşlar bu eksi bu sefer ters döndürecek. Aslında buradaki 3'ü de ters döndürdü. 3'ün altında görünmeyen bir 1 vardı. Üstündeki eksi bunu 1 bölü 3'e çevirmişti. İşte burada da aynı hareketi yapacağız. Aynı görevi var bu eksinin. 2 bölü 3'ü 3 bölü 2 şekline çevirecek. Üstünde bakın 2 var. Yani 3 bölü 2'den 2 tane olacak ve çarpacağız. Pay kısımlarını çarparsan 9, paydaları çarparsan da 4 olur. Devam edelim. Buradaki eksiği ters döndürdü. 1 bölü 2 üssü 1 yani 1 bölü 2 oldu. Peki bu eksiden dolayı yine ters döndük. 4 bölü 3 eksi kalsın. Üssü 3. Her zaman önce üstteki eksiği kullanıyoruz. Önce bir ters çeviriyoruz. Buradan sonra şunu yapabilirsin. Hani eksi üssü tek olunca eksi çıkıyor diye sonuç. 4 üssü 3'ü yaparsın. 4 çarpı 4 çarpı 4. Mesela kendini bu şekilde hızlandırabilirsin. 3 üssü 3 yani 3 çarpı 3 çarpı 3 bu da 27 yapacak. Bunlar sadeleşmezler. Eksi 64 bölü 27 şeklinde kalır. Bakın burada ne demişim? 7 üssü 0 yani bir sayının üssü 0 ise cevap 1 olur demişim. Madem bunu anladıysan bu diğer ikisini sen yap diye size bırakmışım. Burada da aynı kural geçerli. Bir sayının üssü 0 ise cevap 1'dir. Hocam önünde eksi var. Fark etmez. Eğer ki şöyle olsaydı, eksi 5 üssü 0 olsaydı bu sefer bu 0 kimin üssü biliyor musunuz? Sadece 5'in üssü olurdu. Bunun cevabı mesela eksi 1 çıkardı. Burada da aynısı geçerli. 1 bölü 3 üssü 0 yani bir sayının sıfırıncı üssü ya da kuvveti 1 olur. 16. soru demişim ki uygulama sonucunda keşfettiklerinizi yazın. Ne keşfettin? Mesela şunları keşfetmiş olabilirsin. Bir sayının üssü sıfırsa değil mi? Sonucu 1'dir. Tabii ki sayı sıfırdan farklı olmak üzere. Sıfırdan farklı.
Neden? Bunda yeri gelmişken söyleyeyim. 0 üssü 0 matematikte belirsizdir. Başka neler keşfettik? Eğer ki bir sayının, bu sayıyı sen istersen x şeklinde yazabilirsin. Yani ben sayı yazdığıma bakma. Bunu da aynı şekilde x'li yazalım. X üssü 0, 1. Parantez içerisinde x sıfırdan farklı olsun diye de bu gösterimlere alışalım yavaş yavaş. Başka ne keşfettik? X'in üstünde eksi 1 varsa bu 1 bölü x şeklinde yazılıyor. Peki x'in üstünde eksi n varsa 1 bölü x üssü n şeklinde yazılıyor. Bunları keşfettik değil mi? Başka ilk yaptığımız çalışmayı hatırlayın. X üssü n varsa n tane x'in çarpımını keşfettik. N tane. Örneğin hatırlayın 2 üssü 3 yaparken 3 tane 2'yi çarpmıştık. Aynısı. Ben şu an keşfettiklerimizi yazıyorum. Bunu keşfettik. Üssü eksi iken neler yaptığımızı keşfettik. Üssü 0 iken sonucun 1 olduğunu keşfettik. Peki bir de kesirli bir ifade, yani rasyonel bir ifadenin üssü eksili ise, eksi n ise bunu nasıl yazıyorduk? Eksiyi kullandığımızda sayı ters dönüyor. Üssü yine n olarak devam ediyor. Evet, tüm keşfettiklerimizi yazdık. Bunları sizin keşfetmeniz lazım uygulamalar sonucunda. Ne dedim? Ben daha çözümünü yazmadan önce sen videoyu durdurup düşünmelisin. Tamam, devam edelim. Şimdi bu sefer keşfettirme değil, artık konuyla ilgili bazı anlatımlar yapıp sorular çözeceğiz. Zaten şunu biliyorsunuz. A üssü n, n tane a'nın çarpımı. Az önce bunun çalışmalarını da yaptık. 2 üssü 3, 3 tane 2'nin çarpımı 8. 5 üssü 2, 2 tane 5'in çarpımı 25. Bunları yaptık. Üssü 1 ise aslında kendisi a üssü 1, a. Tamam, 2 üssü 1 bakın işte 2 olduğu gibi. Üssü 0 ise cevabın 1 çıktığını söylemiştik. A'nın sıfırdan farklı olması gerektiğini de konuşmuştuk. Belirsiz olur demiştik. Burada onunla ilgili örnekler verdim. Ve şunu söyledim. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Fakat negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif. Bunu yukarıda konuşmuştuk. Eksi üssü çift olursa pozitif ama negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olur. Burada da ondan bahsettim. Burada bakın bazı örnekler verdim. İşte üssü tekse cevap bakın eksili çıkıyor. Gördüğünüz gibi üssü çiftse cevap artılı çıkıyor. Yine 2 üssü 4'ün cevabını 16 olarak yazdık. Bir şeye dikkatinizi çekmişim. Az önce aslında bunun çalışmasını yine yaptım. Üssü 0 iken bu 0 aslında sadece 5'in üssü. Sadece 5'in üssü. Yani bu eksi seninle kalıyor. Sakın şunu düşünmeyin. Hocam üssü çift. Arkadaşlar şununla karıştırıyorsunuz. Böyle olsaydı cevap 1 çıkardı.
Bence bu çok önemli bir not. Eğer böyle olursa cevap eksi 1 çıkıyor. Çünkü sebebini tekrar söylüyorum. Bu üs sadece 5'in üssü. Dolayısıyla 5'in üssü ise madem, 5'in üssü ise madem burası 1 olur. Önündeki eksi kalır. Aynısı şurada da geçerli. Bakın burada da bunun da benzer örneğini yapalım. Eksi 5 üssü 2 olsaydı eksinin çift kuvvetinden artı çıkardı. 5 üssü 2'den 25 olurdu. Fakat eksi 5 parantezsiz üssü 2 olursa bu 2 sadece 5'in üssüdür. Eksiyi etkilemez. Eksi seninle beraber gelir, kalır. 5 üssü 2'yi yaparsın, 25 çıkar. Bu ikisini karıştırmayın. Bence not olarak bir kenara yazın. Hatta duvarınıza asın. Sorulara bakalım. 5 üssü 2, artık burada hızlanmış olmanız lazım. 2 tane 5'i çarpın 25. 2 üssü 3, 3 tane 2'yi çarpın 8. 4 üssü 2, 2 tane 4'ü çarparsanız 16. 15 üssü 0'da 1 yapar. 25 eksi 8 17. 17'den 16 çıkarsa 1 bölü 1'den cevap 1 olur. 6 üssü 2 36 eksi 2 üssü 5 32 bölü 5 üssü 1 5 7 üssü 0'da 1 yapar. Yukarısı 4, aşağısı 4. 4 bölü 4'ten yine 1 çıktı. Üçüncü sorumuz eksi 3 üssü 0 1'dir. Bakın bu eksiği unutmayın. Yani sorunun eksisi ayrıca duruyor. Eksi üssü tek olduğu için eksi 2 üssü 3 8. Dikkat, sonra bu eksileri birleştirip artı yapacağım bir alt satırda. Bu sorunun eksisi duruyor. Eksi üssü çift artı oldu. 3 üssü 2'den 9. Şimdi işaretleri birleştirip tek işaret yazmanızda fayda var. Yani şöyle artıları toplarsanız 1 artı 8'den 9, 9'dan 9 çıktı 0 olur. Dördüncü soruya bakalım. En içteki parantezden başlamalısınız. Yani buradan. Yine bunların cevaplarını yazın tabii ki. 2 üssü 2 4 eksi parantez var. 3 üssü 2 9 eksi 2 üssü 3 8 11 üssü 0 da 1 yaptı. Yazdık. 8 eksi 1 7. 9 eksi 7 oldu arkadaşlar. 9 eksi 7 2'dir. 4 eksi 2'den de sonucumuzu 2 buluruz. Beşinci soruya bakalım. Bu eksi bekleyecek. Bu üstteki 2 eksiyi etkilemez. Eksi 9 artı. Şimdi etkiler. Artı 9 eksi 8 bölü aşağısı eksi 8 artı 10 üssü 1 10 yapar. Eksi 9 artı 9'u götürsün. Eksi 8. Eksi 8 artı 10 2 yapar. Yani artı 2 yazmaya da biliriz. 8 2'ye böldüğümüzde 4 çıkar. Cevap eksi 4 olur. Altıncı soruya bakalım. X bir pozitif tam sayı, x bir pozitif sayı olmak üzere. Bunu görürsek bu şekilde yazacakmışız. Yani ne anlama geliyor? İçeriye yazdığım sayının bir fazlası aşağıda taban olarak, iki fazlası da yukarıda üs olarak yazılmış. Peki biz de bu kurala uygun bir şekilde bunu yazalım.
Tabana 2'nin bir fazlası 3. Üsse de 2 fazlası olan 4 yazdım. Artı aynısını buna yapıyoruz. Tabana bir fazlası olan 2'yi, üsse de 2 fazlası olan 3'ü yazdık. 3 üssü 4 81, 2 üssü 3 8'dir. Bunları topladığımızda 89 elde ederiz. Bunları topladığımızda 89 elde ederiz. Negatif üs keşfediyoruz kısmında bunu çalışmıştık. Ters çeviriyorduk hatırlarsanız. Aslında çarpmaya göre tersini yapıyoruz. Burada bunu yazdım bakın. A'nın çarpmaya göre tersi 1 bölü A'dır. Dolayısıyla A üssü eksi n görürsek bu eksinin görevi çarpmaya göre tersini aldırıyor bize A'nın. 1 bölü A üssü n oldu. Bazıları şu hatayı yapıyor. Sakın siz o hatayı yapmayın. Mesela 2 üssü eksi 3'ü yaparken 2'nin çarpmaya göre tersi 1 bölü 2'dir ya. Gidip üstüne yine eksi 3 yazıyorlar. Hayır. Şöyle düşünün. Sen bu eksiği kullandın. Kullandığın için bu gidiyor. Artık buraya 3 yazmalısın. Buna dikkat etmelisin. Devamı nasıl olurdu? 1 bölü 8 olurdu. Peki kesirli olursa üstünde eksi varsa sadece ters çevireceğiz. B bölü A şeklinde olacak. Aslında yine çarpmaya göre tersi. A bölü B'nin çarpmaya göre tersi B bölü A'dır. Burada paydanın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Hatta ikisinin de sıfırdan farklı olması gerekiyor. Çünkü tersini aldığımızda da yine paydaya alt tarafa sıfır gelmemesi lazım. Peki sorulara bakalım. Üssü eksi çarpmaya göre tersi yani 1 bölü 3 olacak burası. Artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 6. Bakın eski bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Kesirli sayılarda toplama işlemi nasıl yapılırdı? Paydaların yani alt tarafların eşit olması gerekiyor. Alt tarafları nasıl eşitleriz derseniz bunları genişletmeliyiz. Peki genişletme nasıl yapılır derseniz bakın bunlar hep eskiye dönük bilgilerimiz. Örnek veriyorum 1 bölü 2 kesrini 5 ile genişletmek için alt tarafına parantez içerisinde 5 yazarız. Ve bu 5 hem paydayı hem payı çarpmak için kullanılır. 5 bölü 10 diye de okuyoruz arkadaşlar. Bazen karıştırılıyor. 1 bölü 2'yi 5 ile çarpmak bambaşka bir şeydir. 5 ile çarpmak sadece üsttekini çarparsın. 5 bölü 2 yaparsın. Yani çarpmak başka bir şey, genişletmek başka bir şey. Çarparken biz sayıyı bozarız, farklılaştırırız ama genişletirken sayıyı bozmayız. 1 bölü 2 yine 1 bölü 2 olarak kalır. Sadeleştirdiğinde bu yine 1 bölü 2'ye eşittir. Tamam mı? O yüzden burada genişletmeye ihtiyacımız var. Peki neden genişletiyoruz diyebilirsiniz. Arkadaşlar kesirli sayıları toplama yapabilmen için alt tarafların eşit olması gerekir. Bunu yazalım. Toplama ya da çıkarma için paydalar, payda neresi diye soranlar olabilir. Alt taraf, paydalar eşit olmalı. Örnek veriyorum. Peki paydalar eşit oldu. 1 bölü 7 artı 3 bölü 7 ile karşılaştık. Paydalar eşit mi? Eşit. Artık ortak paydayı yazıyorsun. Yani 7'yi yazıyorsun. Paylar arasında toplama yapıyorsun. 4. Sakın ha aşağıdaki 7'leri toplayıp 7 artı 7 14 yazmayın. Ortak payda yazılır. Tamam mı? Bunu unutmayın.
Dolayısıyla burada önce genişletme yapmalıyız. Bunların hepsini 6'da buluşturabiliriz. Mesela bunu 2 ile çarptığımda paydası 6 olur. Bunu 3 ile çarptığımda paydası 6 olur. Yani 2'yi sadece bununla değil pay kısmıyla da çarpmalıyım. 2 bölü 6 artı yine aynı şekilde 3 bölü 6 artı 1 bölü 6. Paydalarım eşit mi? Evet, hepsi 6, 6, 6. Aşağı tarafa 6 yazıyorsunuz. Pay kısımları arasında işlemler yapacağız. 2 artı 3, 5, 1 daha 6. 6 bölü 6 da 1'e eşittir. Alt tarafa geldik. Bakın burası eksi. Eksi olduğunda ters çeviriyorduk. 3 bölü 2 üssü 2. Yani 3 bölü 2'den 2 tane çarpacağız. O zaman 9 bölü 4 olur. Arada bakın çarpma var. Şimdi 4 bölü 3'ün ikinci kuvveti. O da ne yapar? 16 bölü 9. İstersen buraya da yaz. Çarpı bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Çarpı 1 diye de yazdım. Çarpmada çarpma nasıl yapılır? Onu da hatırlatalım. Hep eski bilgilerimiz bakın böyle karşımıza çıkacak. A bölü B ile C bölü D çarpılırsa pay kısımları kendi arasında çarpılır. Payda kısımları kendi arasında çarpılır. Yani şöyle A çarpı C bölü B çarpı D diye yazılır. Biz de burada şöyle yapacaktık. Bununla bunu çarpacağız. Bununla bunu çarpacağız. Ama bazen şununla karşılaşabilirsin. Sadeleştirme yapacağımız bazı yerler olabilir. Pay kısmında A var. A bölü B olsun. Bu da C bölü A olsun. Pay ve paydada çarpım durumundayken aynı ifadeler varsa bir yukarıda bir aşağıda. Bunlar sadeleşebilir. Birbirini götürür. C bölü B diye yazılabilir. Burada da bakın böyle bir durum var. Daha kolay yapabiliyoruz. 16 bölü 4 elde ettik ya. 16'yı da 4'e bölersen 4 çıktığını görürsün. Peki devam edelim. Üçüncü soru. Eksi üssü çiftten burası artı olacak. 1 bölü 3'ün ikinci kuvvetinden 1 bölü 9 çarpı 3 üssü 2 9'dur. İsteyen bunu 9 bölü 1 gibi de yazabilir. Bakın burada sadeleşme yaşanacak. Çarpı eksiden dolayı sayımız ters dönecek. 3 bölü 2 üssü 1 olduğu için kendisi. Kalanlar bizim cevabımız, yani 3 bölü 2 bu sorunun cevabı olur. Dördüncü soruya bakalım. 2 üssü 2 4 yazdım. Eksi. Bu eksi sayıyı ters döndürecek. 1 bölü 2'yi ters döndürürsek 2 bölü 1 olur. Üssü 1 olduğu için 2 bölü 1 yani 2'dir. Artı. Eksi üssü çift olduğu için artıya geçeriz. 2 üssü 2 de 4'tür. Bölü. Bu eksi sayıyı ters döndürecek. Tamam mı? Yani 1 bölü 2 2 bölü 1 olacak. Bunu şöyle düşünün. Buradaki eksi ve üstündeki teki düşünürseniz cevabın eksi çıkacağını anlarsın. Üssü 3. 2 üssü 3 8'dir. Yani burası eksi 8 oldu. Eksiden dolayı ters döndü. 1 bölü 10 10 bölü 1 oldu. Üssü 1 yani kendisi artı 10. İşlemlerimizi yapalım.
Önce artıları da toplayabilirsiniz. İsterseniz 4'ten 2'yi çıkarın. 2, 4 daha 6 da diyebilirsiniz. Aşağı tarafta 10 eksi 8'den 2. En son 6'yı 2'ye bölersen cevabın 3 olur. Beşinci soru, en kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir a sayısının değeri bakın bu anlama geliyormuş. En kenarlıysa üstüne eksi n yazıyormuşuz. Mesela bir örnek yapayım ben size. Bir beşgenin içerisine örnek veriyorum 8 yazarsam. Buradaki anlatıma göre ne yapmamız lazım? Bakın içerideki sayı taban olarak yazılmış. En kenarlı yani 5 kenarlıysa üstüne eksi 5 yazmalıymışım. Tamam mı? Bunu sizin de anlamanız gerekiyor sorulardan. Şimdi bu üçgenden benzer şekilde bir işlem çıkaralım. 2 üssü en kenarlı yani 3 kenarlı olduğu için üstüne eksi 3 yazdım. 1 üssü üstüne eksi 4 yazdım. Üstteki eksi sayımızı ters döndürür. 1 bölü 8 oldu. 2 üssü 3 8 olduğu için. Arkadaşlar 1'in hangi kuvveti olursa olsun hep 1 çıkar zaten. Burada çok uğraşmanıza gerek yok. Peki bunlar arasında toplamayı nasıl yaparız? Az önce öğrettiğim yöntemle yapabilirsin. Altına 1 yazıp 8 ile genişletebilirsin. Bu birinci yol. Bir önce bunu bir göstereyim. 1 bölü 8 artı 8 bölü 8'den paydalar aynı ortak kalır 8. Pay kısımları toplanır 9 bölü 8. Bir de şöyle de yapabilirdiniz. 1 bölü 8 artı 1 ile karşılaşırsan bununla bunu çarp, buraya ekle yapabilirsin. 8 ile 1'i çarptın 8, 1'e eklersen 9 bölü 8 diye de aynı sonuca ulaşırdın. Altıncı soruya bakalım. Bunun üslü şekilde yazılımı nasıl? Ya da şöyle düşünebilirsin. X ne olursa 1 bölü 4 elde ederim. Bir kere sayının ters dönmesi gerekiyor. Eksi olacak. 4 nedir? Üssü 2 olursa ancak 2 üssü 2'den 4 gelir. Benzer şekilde burada da eksi olacak. 3'ün hangi kuvveti? Bakın düşünün. 3 üssü 2'yi düşünün. 9 oluyor. 3 üssü 3'ü düşünün. 27 oluyor. Ha, demek ki üstündeki y 3'müş. Yani eksi 3'müş. 1 bölü olduğu için. X'i bulduk. Eksi 2. Y'yi bulduk. Eksi 3. İkisini topla demiş. Eksi 5 elde ederiz. 7. soru. 2 üssü 2 yazdık 4. 2 üssü 0 yazdık 1 eşitmiş x'e. Yani x 3 çıktı arkadaşlar. Geldik buraya. Eksi üssü çift olduğu için artı 2 üssü 2'den 4. Eksi 5'in birinci kuvveti yani 5 kendisi. Bu y'ye eşitmiş. 4'ten 5 çıkarsa eksi 1 y'dir. Y'yi de bulduk. X'i de bulduk. Soru bize x üssü y'yi soruyor. X gördüğümüz yere 3. Y gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak 3 üssü eksi 1 1 bölü 3 olur. Keşfediyoruz 1'i bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ikinci keşfediyoruz'a geçeceğim. Yine bazı şeyler keşfedeceğiz. Derslerimi çok uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. Her gün böyle bir video, belki zamanınız varsa iki video izleyerek çalışırsanız daha verim alacağınızı düşünüyorum. O yüzden derslerimi çok uzun tutmuyorum. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.